Elon Musk bu iletişimi o kadar güzel yapıyor ki ve diyelim ki beyindeki bazı noktaları değiştirerek o kişinin zihinsel yaşantısının ne şekilde değişebileceğini bize o kadar iyi anlatmaya başladı ki önce bunu domuzlarda yaptı, sonra maymunlarda yaptı ve sonra en son 3 insan deneyiyle bunu gösterdi. Ama buradaki esas önemli olan şey bu bilimin herkese anlatılabilmesiydi. Bunun açıklanabilmesiydi. Aslında şu anda ya da günümüzde bu sürmekte olan çabalar uygun şekilde anlatılırsa, bunlar anlaşılabilir düzeyde olan hale getirilirse ve bunların kültüre olan etkileri ortaya konabilirse esasında bilim bizim uygarlığımızın bir yabancı parçası değil, kültürün bir parçası. O nedenle belki bizim yapmamız gereken şey var olan, laboratuvarda üretilen, sanki bizim günlük yaşantımızdan çok kopukmuş gibi, çok ileride bazı sorunlara laboratuvarda bir çözüm bulmuş gibi bazılarının yapabildiği bir olay olmaktan çıkarıp bunların kültürün bir parçası olarak halka, kültüre mal etmek belki bizim yapmamız gereken şey. Yani bakın bilim insanlarının özellikle Fransa'da ve daha sonra İngiltere'de olan bir adettir. Üniversiteler bilim insanlarıyla baştan bir anlaşma yaparken 2 senede bir, 3 senede bir halk konferanslarında bu anlaşmaya koyarlar. Hala bu çok kıymetli bir konferans zinciridir. Yani söz gelimi bunun en iyi örneklerinden biri Schrödinger. Schrödinger'in 1943'te Hayat Nedir diye daha sonra kitap haline gelen konuşması aslında bir halk konferansıdır. Ve bu halk konferansı İkinci Dünya Savaşı gibi bütün dünyayı girdabına almış bir olay esnasında o dönemdeki İrlanda Cumhurbaşkanı'nın bizzat kendisinin yaptığı bir anlaşmanın gereğidir Schrödinger'le. Schrödinger Dublin'de çalışmaya başladıktan 3 yıl sonra halk konferansı vermesi konusu başlangıçtaki sözleşmenin bir parçasıdır. Ve bu bilim insanları için bu halk konferansları çok önemli bir dönüm noktasıdır. Nitekim yani bu sadece Schrödinger olayında değil, birçok bilim insanının halka yaptığı işi anlatabilmesi açısından çok önemli bir yer tutar. Şimdi bu söz konusu olan Nobel'leri Uygun şekilde incelersek ve bunların kültürel etkilerinin neler olabileceğini konuşursak gerçekten o zaman bu Nobel'lerin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Bizim biliyorsunuz sizlerle konuşmamız geçen hafta içindi.
Evet.
Ve iyi ki de geçen hafta toplantıyı yapamamışız. Çünkü bu esnada bu fizik ödülleri verildi.
Evet.
Ben buna çok sevindim. Çünkü bu muhabbetin en güzel tarafını oluşturabilecek bir konu ortaya çıktı. Çünkü bir defa fizik ödülü fizikçilere verilmedi.
Evet.
Bunun hala neden fizik ödülü fizikçilere verilmedi tartışması süre geliyor. Diğer yandan benimle o kadar ilişkili ki benim yaptığım yani beyin nasıl oluyor da zihin üretiyor. Beyin nasıl oluyor da bir bağlantısallık modellemesi yaratıyor. Ve yani ben ömrümü beyin nedir sorusuna adamış birisi olarak ve esasında bu konudaki çalışmaların özellikle son 10-15 yılda giderek yeni bir bilim metodolojisi nasıl ortaya çıkardığını gören ve Nobel Komitesi'nin yavaş yavaş bunun farkına varıp bunu akredite ettiğini görmek beni çok mutlu ediyor doğrusu.
Peki bu kadar mı kıskançlıktan uzaksınız? Yani şöyle söyleyeyim.
Ne kadar?
Bu kadar mı kıskançlıktan uzaksınız? Neden? Çünkü sonuçta bir bilim insanı olarak tabii bilmiyorum her bilim insanı Nobel'i hedefler mi? Sizden söz edilirken de aslında hep Nobel lafı da geçiyor Sayın Hocam. Fakat beyin bağlantısallığının matematik modellemesi Nobel'i alıyor. Burada elimde Yeni Bilim Bağlantısallık diye bir kitabınız var. Sizin ilk yayınlanan kitabınız örnekse. Ama bununla bu Nobel alanlarla birlikte bir sevinç duymak da bu herhalde bilim insanına yakışır bir davranış.
Ama bunun ötesinde şu an bu Nobel Fizik Ödülünü alanların yaptığı iş benim bu kitapta anlatmaya çalıştığımın falan çok ötesinde. Çok çok ötesinde. Ben bir beyin cerrahı olarak beynin nasıl zihin ürettiğini anlamaya çalışıyorum. Ama buna ait matematiği ortaya koyan ve buradan da yola çıkarak bir makine dilinin nasıl olabileceğini gösteren Profesör Hinton.
Geliştiren.
Profesör Hinton'un zaten almadığı ödül kalmamıştı bilgisayar alanında. Yani en üst düzey ödül olan Turing ödülü dahil olmak üzere her türlü ödülü fazlasıyla hak ederek almıştı. Zaten fizikçilerin şu anda esas takıldığı noktalardan bir tanesi işte Hopfield ve Hinton, her ikisi de şu anda yapay zeka olarak isimlendirilen bu makine öğrenmesinin babaları, yani hatta büyük babaları.
Hı.
Ve neden onlara bu fizik ödülü verildi de onların deyimiyle gerçek fizikçilere bu verilmedi tartışması sürüyor? Ben bu tartışmaya bir ölçüde gülümseyerek esasında bakıyorum.
İki sebepten dolayı. Birincisi, bir defa bu bağlantısallık bilimi, yani bizim herhangi bir bilinmeze baktığımız zaman o bilinmezi bilinir hale getirebilmek için kullandığımız bilimsel bir yöntemimiz var. Bu bilimsel yöntem hep aynı değil. Zaman içerisinde o da evriliyor. Yani biz tümden gelimi mesela kullanıyorduk. Ne demek bu? Yani mesela Aristoteles İsa'dan 400 sene önce çıkıyor. Diyor ki benim bir elimde 1 kilogramlık taş olsa, diğerinde 10 kilogramlık taş olsa ben ikisini aynı anda yere bıraksam ağır olan 10 kilogram olan yere önce çarpar. Ve insanoğlu yanlış tabii ki.
Yanlış. Newton'la değişti.
Tabii Newton'la değişti.
Ama o başka bir şey galiba. Yani bu teoriden çok kanuniyete dayanan bir şey yer çekiminde. Şimdi şöyle bir şey var yalnız. <clears throat> Siz de baktım aynı şeyi kullanıyorsunuz. Rahmetli Nusret Hızır Bey hocamız, bunun çok fazla eserleri yoktu epistemoloji ve bilim felsefesi üzerine falan. Fakat doğru şeyler söyleyen biri de çok doğru bir eğitim almış. Çünkü iki harp arasında Almanya'da ve Fransız kültürüyle ilgili bir şey. <coughs> Bizim Dil Kurumu'nun vefakar, itaatkar bir üyesi olmasına rağmen bu tümden gelip tüme varan kelimelerinin çok muarızıydı. Çünkü birinde böyle tüme varıyorsun, böyle merdivenlerden tırmanıyorsun.
Hı?
Öbüründen de tümden geliyorsun, aşağı pıt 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 iniyorsun. Öyle bir şey yok. Bu biliyorsunuz dedüksiyon ve indüksiyon tabirlerinin çevirisi güya çok yanlış. Yani bunu çevirmek yanlış.
Hı
Çevirmek yanlış. Çünkü birisi çok kartezyen bir tabir biliyorsunuz.
hı.
Yani Descartes'in.
Tabii.
Dedüksiyonu o kullanıyor. Endüksiyonu da daha çok Roger Bacon'a mal ediyorlar, İngiliz felsefesine.
Hı hı.
Fakat bu demek değil ki bu Bacon'la gidiyor, öbürü de bilmem dedüksiyonla gidiyor, öyle bir şey yok. Çünkü zaten her endüksiyon bir dedüksiyona dayanır.
Doğru.
Sınaması odur. Her dedüksiyon da endüksiyonlarla gider. Yani biz ikisini birden yaparız. Merdiveni inip binemeyiz. Devamlı böyle böyleyizdir. Onun için yanlış bir tabir. Böyle bir şey sosyal bilimlerde de var. Bizim dil kurumu yaptı bunu. Onu çok kısa keseceğim. Bizi bu akşam ilgilendirmiyor. Kültür. Kültür Kollere'den gelir. Kollere tapınmaktır.
Fakat aynı zamanda toprağa sürmek demektir.
Hı.
Latinlerin mantığında ve hissiyatında bu ikisinin yakınlığının bağlantısı çok açıktır. Latince somut görünümlü kavramlar ifade eder. Yani soyut, muallakta kavramlarla konuşmaz. Yani mesela niyeti olmak demek, in animo, ruhta olmak demek. Ruh sallanıyor, içinde bir şey yapacaksın.
Hı.
Mihi in animo est, bana o ruhtadır ki. Amacım, gayem bu. Volere de bir toprağa el sürerken tabi tanrıçaya tapınıyorsun.
Hı.
Ve inkolere de orada oturmak, yani o tanrıçayı, o külte tapanların yeri o. Çok güzel değil mi? Demeter tanrıya falan neyse. Yahut Mezopotamya mitolojisinde ayrı bir şey. Şimdi bunun içeriği değişiyor. İçerik, kavram içeriği boşalıyor. Zamanla bu şirket Cicero gibi bir adamın şeyinde, dilinde ne diyor bu buna? Kultus diyor. Cultura animi diyor. Kultus bunların partikip hali. Cultura animi ruhun sürülmesi, işlenmesi. Oradan bir kültür kavramı düşüyor. Neokantistlere geldiğin zaman artık bu adam akıllı mana değiştirmiş. Yeryüzünde insanın tabiatta değiştirdiği her şeyin adı kulturaya giriyor.
Yani Türkiye'de bilimin ve felsefenin gelişimine dil mani oluyor mu hocam?
Din, dilde mani oluyor böyle yaparsan.
Dil.
Şimdi adam dedi ki Allah'tan ondan da vazgeçtiler. Çünkü akıllı insanlar da var. Yani diyor ne mana deyip oturuyorsun, anlam var diyor. İkisi aynı değil ki. İkisi aynı değil. Yani mana demek başka bir şey, öbürü başka bir şey.
Hı hı.
Sana bunun Almancasını söyleyeyim. Mana zindir, öbürü Bedeutung'tur anlam.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok boş bir şey değil.
Değil.
Siz Frege mantığı biliyorsunuz. Yani sizin işiniz o. Efendime söyleyeyim, Russell mantığını da biliyorsunuz. Bunlar da bu işler böyle gider. Yani zinle Bedeutung ayrıdır. Bunun İngilizcesi öyle kullanılır, Fransızcası da. Bunun muhabirini kaldırıp atamazsın. Ha efendim saçma kullanılıyormuş, manalar alemi saçma olabilir ama bir şeydir. Yani tasavvuf düşüncesini falan beğenmeyebilirsin.
Hocam,
Zorlayacak değilim. Ama böyle bir şey var.
tam da burada Şu mana ve anlam ve bilinç meselesine bir girelim mi?
Bilinci ayrı koy.
O ayrı bir konu ama siz biraz önce bana anlatırken
Girelim ama şu tümden gelime tüme varımı bir onu bir söyleyeyim.
Bir önce orada duralım diyor.
Ondan sonra hocamın dediği gibi Aristoteles'in söylediği 10 kilogramlık taş yere önce çarpar fizik olarak yanlıştır.
buyursunlar efendim.
Yanlış çünkü o kanun anlaşıldı ne oldu.
Ama insanlık bunu ta 1610'a kadar, Galile'ye kadar doğru kabul etmiştir. Çünkü tümden gelimin iki önemli kavramı var. Birisi varsayım, diğeri de kabulleniş. Yani bir varsayımı kabulleniyorsunuz. Biz hala hipotez oluştururken günümüzde de tümden gelime göre tabii ki hipotezi oluşturuyoruz. Ama ne zaman ki Galile çıkıyor ve Pisa Kulesi'nden gerçekten 1 kilogramla 10 kilogramlık taşı bırakıyor ve diyor ki Aristoteles yanılabilir. Çünkü ikisi yere aynı anda çarpıyor. Aristoteles yanılabilir dediği andan itibaren artık varsayım yerini hipoteze ve bu hipotezin doğru ya da kabul edilmesi de yeteri kadar sınanmaya bırakıyor. Dolayısıyla bizim bilimsel metodolojimiz değişiyor. İşte bu bilimsel metodoloji bugünkü bu Newton, Bacon, Descartes uygarlığını ortaya çıkartıyor. Bu bilim bizi Ay'a götürdü, getirdi. Aşıları yaptı, işte şu an bu sözünü ettiğimiz bütün en azından benim baktığım zaman görülen beyin bağlantısallığını anlamamızı sağladı. Ama öyle bir dönemden geçiyoruz ki bakın biz eskinin yıkıldığının farkındayız. Ama yerine ne konulması gerektiğini henüz bilmiyoruz. Bu çok önemli bir tespittir. Yani biz şu anda bu tümden gelimin üzerine eklemlenmiş, onun yerine geçmiş değil. Tüme varımın yeni bir bilim tarafından böyle bir soğan katmanı gibi yeniden kuşatılması dönemini esasında yaşıyoruz. Yani yeni bir bilim katmanına ihtiyacımız var. Çünkü yeni bilim yeni kültürü yaratacak. Kültürleri yaratan esas unsur bilim, bilimsel çabadır. Ve işte şimdi bu noktada beyin bilim devreye giriyor ve diyor ki Newton'un ortaya koyduğu bilimin esası herhangi bir bilinmezi yapı taşlarına ayıralım. Bu yapı taşlarını çalışalım ve yapı taşlarından bütün hakkında fikir elde edelim. Yani bir bütünü anlamak istiyorsak onu parçaları üzerinden tanıyalım. Analiz ve sentez. Ve oysa biz nörobilimden, beyin bilimden öğrendik ki yaşamın yapı taşı atom değil, yaşamın yapı taşı enformasyon. Ve işte bu 2021'den beri Nobel ödülleri ve biliyorsunuz Nobel'de matematik alanında Nobel verilmiyor ama onun karşılığında Abel ödülleri var.
Ve neredeyse 2015'ten bu yana bütün önemli matematik ödülleri hep bu bağlantısallık biliminin yeni bilim metodolojisini yaratmasında birer katman oluşturacak adımlara verilmekte. İşte Nobel Komitesi bunu ilk kez 2021'de tanıdı. Giorgio Parisi. Parisi ismi önemli. Parisi ilk kez 2018'de, çok ilginçtir. Kuş sürülerine bakıyor. Kuş sürüsünün kendine ait bir hareket sistemi var. Yani her kuş sürüsünün kendine ait tırnak içinde bir kültürü var. Bu kuş sürüsü tek bir kuştan bağımsız hareket ediyor. Aynen 1977'de bu konuda Nobel'i alan Philip Anderson var. Diyor ki Philip Anderson fazla başkadır. Fazla farklı bir organizma gibi hareket eder.
Hı hı.
Yani kuş sürüsü bir kuştan farklı şekilde hareket ediyor. Ve işte o kuş sürüsünün tek bir kuşun hareketliliğinden neden farklı bir karakter oluşturduğunun matematiğini ortaya koydu Parisi. Ve bu matematiğin, yani bu bağlantısallık formülünün sadece bu kuş sürüsünün hareketini anlamak için değil, aynı zamanda mesela demir bakır elementlerinin birleşmesinin yapılanmasını anlamakta da kullanılabileceğini ya da kozmik web, yani uzaydaki o evrenin o kozmik ağının anlaşılmasında da kullanılabileceğini ve beni esas ilgilendiren beyindeki bağlantısallık ağının nasıl zihin ürettiğini anlamakta da kullanılabileceğini ortaya koydu. İlk kez 2015 yılında İsviçre'deki bir Henry Markram'ın laboratuvarında bir farenin beyninde nasıl düşüncenin oluştuğuna dair bir bağlantısallık matematiği ortaya konuldu. Ve bunun bir videosu çekildi. Yani biz artık beynin nasıl düşündüğüne ait bir matematik veriye sahip olmaya başladık. Bu başlangıçta sadece 34 bin nörona aitti. Artık günümüzde bu neredeyse 20 milyon nörona ait modellemeleri yapabilir duruma geldik. Tabii bu esasında başlangıçta yapmayı hedeflediğimizin çok azı. Çünkü neden? İnsan beyninde 100 milyar nöron var. Yani biz evet 20 milyonunun şu anda yani ben şu anda bu çayı içip içmeme konusunda bir karar veriyorum. Bu çayı içip içmeme konusundaki kararım beyinde bir matematik patern, örüntü, ağsal yapı, bağlantısallık formülü şeklinde bir matematik temele göre oluşuyor. Sadece benim bu çayı içip içmemem değil, benim şu anda sizlerle konuşmam, benim bu toplantıdan sonra evime nasıl gideceğim konusunda kararım. Yani tüm düşüncenin bir matematik temeli var. Ve işte Parisi 2021'de Nobel Komitesi tarafından akredite edildi.
Daha sonra 2022'de çok önemli bir Abel ödülü Dennis Sullivan denen bir matematikçiye verildi. Dennis Sullivan bu kez beyindeki bu topolojiyi, yani matematik topolojiyi, ne demek istiyorum? Beynin paternlerinin oluşumunun davranışlara nasıl etki edebileceğine dair, yani matematiğin davranışla olan ilişkisini yavaş yavaş ortaya koymaya başladı. Bilimsel detayda kaybolmadan biraz daha ilerleyeyim ve işte ondan sonra geçen sene
Özür dilerim, niye paternler diyorsunuz? Yani bunlar aslında evet, niye bu kalıp, niye, evet, niye hayır, şunu sormak istiyorum.
Kalıp. Kalıp mı diyecek?
Neden kalıplardan söz ediyoruz?
Kalıp kelimesi hepsini karşılamıyor.
Yani <coughs> biliyorum patern, niye patern, yani neden bir paternlerden bahsediyoruz da aslında parça parça bir oluşumdan değil de bir modellemeden bahsediyoruz her seferinde.
Şimdi bak, neden bahsedelim?
Patern modelleme de diyebilirim galiba. Diyemem.
Diyebilirsin. Şöyle bakın.
Diyemem.
Model patternlardan oluşabilir. Yani
Şöyle.
Hayır, düşüncenin ortaya çıkmasında bir
social justice. Şimdi herif diyor ki
Evet.
paternden bahsediyor.
mesela Amerikanca Patterns of Social Justice diyor.
Buyursunlar. Ha.
Yani bir köydeki adalet mekanizmasının işleyişinin kalıpları.